Sarımsak saklama yöntemi. Bu pratik fikirle sarımsakları bozulmadan saklamak çok kolay. Malzemeler: iki su bardağı su, iki baş sarımsak. Sarımsakları suyun içinde yarım saat bekletiyoruz. Sarımsakları soyuyoruz. bir çay kaşığı tuz. Sarımsakları blenderdan geçiriyoruz. Sarımsakları buzdolabı poşetine alıyoruz. Sarımsakları buzdolabı poşetine incecik olacak şekilde düzeltiyoruz. Bıçağın ters kısmı ile kare şeklinde dilimliyoruz. Sarımsakları buzluğa atıyoruz. Bütün tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sarımsakların içine tuz eklediğimiz için buzlukta donmuyor, bilginize. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim.